Bismillahirrahmanirrahim. Er-Raya Gazetesi. Erdoğan Türkiye'si Yahudi varlığıyla normalleşmeyi güçlendiriyor ve Filistin halkına güvence veriyor. Peki bu iki zıt şeyi nasıl gerçekleştirecek? Üstad Esad Mansur'un kaleminden. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, 19 Ağustos 2022'de Yahudi Varlığı Başkanı Herzog ile yaptığı telefon görüşmesinde Yahudi varlığıyla ilişkileri güçlendirme konusundaki istekliliğini vurgulayarak bunun büyük elçilerin atanmasıyla yeni bir ivme kazanacağını söyledi ve kendisiyle Allah'ın, Resulü'nün ve müminlerin düşmanları arasında büyük elçilerin atanmasını Türk-İsrail ilişkilerinin olumlu yönde ilerlemesinde önemli bir adım olarak değerlendirdi. Türkiye ile İsrail arasında işbirliği ve diyaloğun sürdürülebilir bir zeminde ve karşılıklı hassasiyetlere saygı temelinde geliştirilmesini desteklediğini de açıkladı. AA. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, 17 Ağustos 2022'de Yahudi varlığı ile karşılıklı büyükelçi atanacağını açıkladı ve şunları söyledi. Karşılıklı büyükelçi atama kararı, iki taraf arasındaki diplomatik ilişkilerin yeniden karşılıklı olarak en üst düzeye çıkarılması kararı çerçevesinde gelmiştir. İsrail'de yeni hükümetin kurulması ve İshak Herzog'un Cumhurbaşkanı seçilmesiyle Tel Aviv ile Ankara arasında bir diyalog süreci başladı. Bu diyalog, Herzog'un Türkiye ziyareti ve daha sonra benim İsrail ziyaretim, İsrail Başbakanı Yair Lapid'in Ankara ziyaretiyle devam etti. İki ülke arasında havacılık alanında bir işbirliği anlaşması imzalandı. Gelecek Eylül ayında Karma Ekonomik Komisyon toplantısı yapılacak. Ve şöyle ekledi. Sonuçta ilişkilerin normalleşmesi konusunda atacağımız adımlar içinde karşılıklı büyük elçileri tekrar atamak da vardı. Önümüzdeki süreçte Tel Aviv'e atacağımız büyük elçinin adının Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettikten sonra süreç resmen başlamış olacak. AA. Böylece Türkiye Dışişleri Bakanı 1917 yılının sonunda Filistin'i İngilizlere teslim ederek hilafeti yıkan Mustafa Kemal'e rücu ederek Cumhurbaşkanı Erdoğan ve kendilerinden öncekilerin yaptıkları gibi utanmadan, arlanmadan ve Allah'tan korkmadan ihanetin hikayesini anlatıyor ve Osmanlı hilafeti döneminde yüzlerce yılı Filistin'i ve diğer İslam topraklarını koruyan Türkler de dahil Müslümanların toprakları olan Filistin'i gasp eden Yahudi varlığı ile normalleşen Türkiye rejiminin Allah'a, Resulüne ve müminlere yönelik ihaneti hakkında çok rahat bir şekilde konuşabiliyor. Çavuşoğlu, Filistin halkının gözüne kum serpmek için şunları söyledi. Filistin, Kudüs ve Gazze'nin haklarını savunmaya devam edeceğiz ve aynı şekilde mesajlarımız büyük elçi aracılığıyla doğrudan Tel Aviv'e iletilmesi de önemlidir. Peki gaspçı varlığı tanırken, gaspa meşruiyet kazandırırken, Filistin'in %80'inden tüm hakları Yahudilere verirken, Yahudilerin varlıklarını güçlendirerek buranın Müslüman halkına, mallarına ve kutsallıklarına yönelik cürümlerini ve saldırganlıklarını sürdürmelerine imkan tanırken ve cürümlerini ve saldırılarını sürdürmeleri amacıyla askeri makinelerini finanse etmek için düşmanla ekonomik ilişkilerini geliştirirken bu hakları nasıl savunacak Allah aşkına?
Türkiye rejiminin mesajlarını doğrudan Yahudilere iletecek bu büyükelçiye sahip olması önemlidir. Bu, özrü kabahatinden büyük olan bir şey olup insanların akıllarıyla dalga geçmektir. Yani Yahudiler Filistin halkına her saldırdığında ve kınamak gerektiğinde Türkiye Büyükelçisi kınamayı doğrudan kendisiyle işbirliği yapan düşmanıma iletecek. Bu şekilde Filistin halkı için büyük bir iş yapmış olacak, öyle mi? Sorun, Erdoğan ve yandaşlarının karakterize olduğu kokuşmuş zihniyette yatıyor. Bu ise dini ve değerlerini ve ondan kaynaklanan mefhumları ve standartları siyasetten ayıran tamamen laik bir zihniyettir. Dolayısıyla o, Allah'a, Resulüne ve müminlere ihanet etme mefhumuna sahip olmadığı gibi helal ve haram konusunda da bir kıstası yoktur. Onun ölçüsü sadece faydacılıktır. Dolayısıyla o, kendisi ve Türkiye için bir menfaat gördüğünde şeriata uygun olsun ya da olmasın her türlü adımı atmaya hazırdır. Zira Yahudi varlığına ve aynı şekilde Suriye rejimine saldırdığı daha önceki tutumlarını terk etmekten hiç utanmıyor ve şimdi de kendisini katil ve diktatör olarak nitelendirdikten sonra onunla uzlaşmaya hazırlanıyor. Zira onunla uzlaşılmasını bölgedeki oyunları bozmak olarak nitelendirmiş ve şöyle demiştir: Suriye ile daha ileri seviyede adımları temin etmemiz gerekiyor. Bu adımları atmak suretiyle tüm bölgede, yani İslam dünyasının bu bölgesinde birçok oyunu biz bozarız. A. A. İnsan bozmak istediği bu oyunlar neden diye sormaz mı? Şayet yozlaşmış mücrim katille uzlaşmak ve yeryüzünü ifsad eden Amerika ve Rusya ile ittifak etmek istiyorsa, bu ikisi İslam'ın ve Müslümanların en azılı düşmanları olup bunların ümmetin kalkınmasını engellemeye, yeteneklerini ele geçirmeye ve İslam'ın yeniden yönetime gelmesini önlemeye yönelik şerir planları vardır. Şayet açıklamalarında ümmeti kurtarmak ve Raşidi hilafeti kurmak için çalışan İslam davetini taşıyanlara darbe indirmeyi kastediyorsa, zaten kurtarılmış bölgeleri rejime teslim edip devrimcileri İdlib'de toplayarak devrimin başlangıcından beri sürekli onları vurmak ve Suriye halkına komplo kurmak için çalışmadı mı? 2011 yılında Mısır'da İslam şeriatı yerine laikliğin uygulanması çağrısında bulunmuş ve Müslüman kardeşleri buna ikna ettiğini söylemişti. Şimdi de Müslüman kardeşleri satıyor ve sürekli olarak kendisine saldıran Mısır rejimiyle uzlaşıyor. Oysa Sisi'nin kan döktüğü meydanı Rabia işaretini benimseyip dört parmak Rabia sloganını kendi sloganı olarak aldığı halde şimdi ise onu avucunun içine aldı. Kendisine saldıran ve gazeteci Kemal Kaşıkçı cinayetini işlemekle suçladığı Suudi rejimiyle olan tutumu da aynı şekildedir. Zira suç dosyasını teslim etmiş ve onunla da barışmıştır. Aynı şekilde Birleşik Arap Emirlikleri'ne saldırdığı halde onunla da uzlaşmıştır. Dolayısıyla o her türlü tutumdan vazgeçmeye ve onun zıttını yapmaya hazırdır ve bunu da büyük bir siyasi eylemler olarak kabul etmektedir. Oysa bunlar Machiavelli'den öğrenilen yozlaşmış siyasi eylemlerden başka bir şey değildir.
İkinci mesele, ona kim güvenebilir ve bunlara rağmen onu kim savunabilir de yatmaktadır. Oysa onlar kendilerini aldatanlar ve başkalarını aldatmak için çalışanlardır. Onlarda var olan iki yüzlülük ve çelişkidir. Zira ihanet amelini Erdoğan işlediği zaman haklı çıkarıyorlar ama bir başkası tarafından yapıldığında ihanet olarak kabul ediyorlar. Onların gözlerine perde inmiş ve kalpleri de körelmiştir. Üçüncü mesele. Erdoğan, yurt dışındaki insanların ihanetlerinden dolayı eleştirilmesini hiç önemsememesi, sadece içeride oy elde etmeyi önemsemesidir. Bu yüzden şimdi o, gelecek yıl yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri için destek toplamaya odaklanmış durumdadır. Dolayısıyla Yahudi varlığıyla uzlaşması ve onunla işbirliğini güçlendirmesi ona Amerikan desteği için ivme kazandırıyor. Zira Amerikan medyası onu övüyor, Amerikan şirketi Moody's, Fitch ve Standard ve Poor's gibi 3 uluslararası kredi derecelendirme şirketi ona ekonomisinin iyileşeceğine dair ekstra aldatıcı işaretler veriyor ve Amerika, batılı alacaklıların ona baskı yapmasını engelliyor. Zira Türkiye'nin acil borç temerrüdü bu yıl 173,7 milyar dolara yükselmiştir. Suriye halkını da hiç umursamıyor. Zira Türkiye'de Suriyeli mültecilere yönelik ırkçı düşmanlıklar çoğaldı ve cevabı ise onları sınır dışı edecek. Mısır rejiminin zulmünden kaçan Müslüman kardeşleri susturmak da umurunda değildir. Zira onlar onun kendilerine yönelik ihanetini haklı çıkaracaklardır. Ama tüm bunların etkisi Türkiye içine yansımıyor. Zira Türkiye'deki insanların çoğunluğu için önemli olan tek şey ekonomik koşulların iyileştirilmesidir. Böylece bu yanlış yöne yöneldiler ve her şeyden önce ümmetin ve İslam'ın sorunlarıyla ilgili İslami standartlarını ve ilgilerini kaybettiler. Kaynak Er-Raya Gazetesi.